Bismillahirrahmanirrahim'dir. Manevi oğlumuz Adnan Bey, selamullahi aleyküm.
Aleykümselam.
Size tabi olanlara da selam olsun.
Aleykümselam.
Ehl-i İslam'a selam olsun. Bizi düşünüp bize bu hizmetleri yaptığından dolayı Cenab-ı Hak mükafatını versin, sizlere de versin.
İnşallah. İnşallah.
Takatım çok ziyade değil. Söylenecek meseleler onun kalbine verilmiştir. Devam etsin, beklesin.
İnşallah.
Maşallah.
Onunla beraber olanlar da beklesin. Vakit yakındır.
Maşallah.
Herkesin hakikati meydana çıkacak. Sivil görünüyor ama hakikati ne olduğunu yukarıda bilirler. Aşağıda bilen azdır. Elhamdülillah elinden tutacak kimse vardır. Yalnız değildir. Oğlum Adnan Bey.
Maşallah.
Milletin içerisinde avamın aslan görünüyor. Lakin hakikati başka türlüdür. İnşallah o hakikat üzerine Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında da zuhur eder, görünecek, hizmetini alacak. Ümid ederiz İsa Peygamber'e hepiniz yetişeceksiniz.
İnşallah.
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 Sizinle beraber.
İşte budur bizim şeyimiz. Bilir o.
İnşallah.
Bilir o. Yol var onun kalbine.
İnşallah.
Allah gözetsin, sizlere de gözetsin.
İnşallah.
İnşallah.
Buraya kadar zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Estağfurullah. Şeref maşallah.
Bizi fevkalade memnun ve mesrur ettiniz. Cenab-ı Allah sizleri dünya ve ahiretin saadet ve selametine yetiştirsin. Dünyanız da mamur, ahiretiniz de mamur olsun.
İnşallah. Allah razı olsun.
İnşallah hocam.
Zürriyetiniz de salihlerden olsun.
Maşallah. İnşallah.
Refikiniz evliyalar olsun.
İnşallah.
Muharrem'den itibaren havarik, yani harikalar zuhur edecek vakit girmiştir.
İnşallah.
Maşallah. İnşallah hocam.
Şimdi onun içindeyiz.
İnşallah.
İnşallah.
Görüyoruz onun içerisinde.
Rebi'ül Evvel'in on ikinci gecesinde o kuvvet açıldı evliyalara.
Maşallah.
Halik, harikulade her şey. Emre bakarlar şimdi.
İnşallah.
Sizi Allah'a emanet ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ee, dünyada da Mehdi Aleyhisselam'ın sancağın altında buluşmak üzere, ahirette de Liva-i Hamd altında buluşmak üzere
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hocam.
Cenab-ı e, inşallah buluşalım biz de. Adnan Efendi hoca, hocamıza, oğlumuza selamlarla götürürsünüz.
Aleykümselam.
Hepsine Ya Rabbi hayırlı temennisinde bulunuyoruz.
Maşallah. Hocam.
Zahmet ettiği
Estağfurullah.
Hocam şeref maşallah. Allah razı olsun.
mükafatınızı Cenab-ı Hak versin.
İnşallah.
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 İnşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Sevinirim lakin zahmet edersiniz.
Estağfurullah.
Hocam şeref, şeref, çok büyük şeref maşallah.
Estağfurullah. Şereftir.
Allah razı olsun.
Duanız bizim için önemli inşallah.
Allah şerefinizi artırsın.
İnşallah hocam, inşallah,
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
inşallah.